Sonra bak doğru konuş.
La oğlum bak senin götüne Tekirdağ köftesi kadar pandik atarım amına. Ya İbne sen niye geri geldin lan, o silah namlusunu götüme mi sokmanı istiyorsun he?
Anamın düdüğü. Senin o amına koyarım bak.
Senin Tekirdağ köftesi.
Benim hakkımda millette beni bir dinle dinle.
Aa, dur dur dur. <laughs> Tekirdağ köftesi gibi sokarım, pandik atarım.
Bir dinle dinle.
Siktir lan.
Aykut bak adam akıllı konuşak, gel buraya gel.
Amına kodum siktir siktir. Tamam ya konuşak.
Şşt.
İbneyle konuşmak istiyorum bir tek.
Sen niye benim hakkımda millete atıp tutuyorsun oğlum? Manyak mısın lan sen?
Yo takma kafaya ibne. Götünü altı sana Tekirdağ köftesi sokacaklar.
Yok sizin arkanızdan konuştu. Yok bilmem size küfretti. Amına kodum sen millete küfrediyorsun.
Dön dön lan Tekirdağ köftesi. Tekirdağ köftesi. Ben sana ibne diyorum. Amına gelir lan ibne. İbne siktir buradan. Amına koyarım sen ha. Yarram siktir. İbne gelme ibne.
Süzük var ya seni harbi öldürürüm ha.
Gel gel ibne. İbne gel gel. Oo şu arkada bak ibne.
Seni harbi öldürürüm ha.
İbne. Çakım iki tane o arkada gel gel.
Seni o arkada herhalde bir hatıralarım var.
<laughs> İbne ibne.
Sana çakmışlar.
Konuşma lan pembeli ibne. Nasıl ibne? Siktir ibne. Amına çaktımın ibnesi ya. Bak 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 geri geliyor ibne. <laughs> İbne gel gel. Aynı orospular gibi geri geliyorum. Paramı teklif edeceğim. Siktir. <laughs> Yürüyek şu siktir gidek şu ibneden ya. Bakayım ibne hala duruyor mu? İbne niye ateş ediyorsun lan? He? O namluyu senin götüne sokarım ha. Bir de büyük namlu almış ki götüne rahat girer. <laughs> İbne orada ne duruyorsun lan? İbne vuramadın mı? İbne sikim yersin İbne.
E kan çıktı oğlum. Canın acımadı mı amına?
Yo.
Götüne sokayım o zaman.
<laughs> Sen kendi götüne sokmuşsun biliyorsun demek ki.
Oğlum sana küfredilince sen mutlu mu oluyorsun lan?
<laughs> Yo ben sana küfredince mutlu oluyorum. İbne siktir buradan. Amına kodum peşinden gelme. Sikerim ha. Kodumun eskortu. Geliyor hala. Amına kodumun ibnesi. Pembeli. Orospu musun oğlum? Para mı teklif edeceksin? Gel beni bu fiyatı sik mi diyeceksin? Siktir lan. Bu pembeli gel beni bu fiyatı sik diyor. Hemen koru beni. <laughs> Bak ibne arkadan gelir bak bak. <laughs> İbne. Orospu uzaklaş lan benden. Amına kodumun orospusu. Gel gel şikayet edek. Lan polis bey orospu var peşimde. Polis bey. Nerede lan bu polis? Bu orospuyu şikayet edeceğim. Oo beyazlı. Şu pembeli orospuyu vursana bir el. Oo Harun Reis. Bana he. Sana araç kaldırana he. Vay ne.
Vur şunu amına koyayım. Vallahi hiçbir şey olmaz sana.
Konuşma lan pembeli maymun. Siktir. Harun'um neredesin ya? Harun'um. Harun'u da dolandırdık.
Harbi geliyor arabanın arkasına.
E sana da. <laughs>
Gel. Gel.
Ben sen değilim ki orospu çocuğu. Köpek gibi çağırıyor beni. Oh be, kurtuldum şu ipneden. Bak bak ipne. İpne beni ne gözetliyorsun ipne? Ya ipne beni gözetlemene gerek yok ya. Bu kadar da şey değilsin.
Oğlum sen cidden uçmak mı istiyorsun?
Hadi hadi ipne. Yallah git hadi.
Şşt, sen harbi banlanmak mı istiyorsun?
Hadi yarram git git eskort. 3 dakikadır peşimden amına koyayım. Kodumun eskortu ya. Oğlum bu götünü mü veriyor? Götünü mü veriyor? Lag oldu lan. Pembeli götüne veriyor herhalde ama. Aaaa.
Lan ne oldu Aykut?
Ayıp lan. Aa, arkaladın lan beni.
Amın feryadı Aykut.
Aa.
Gel yine seni gömeceğim amına koyayım.
Aa. Aa. Pembeli sikerim o belanı.
Neyse dur tamam güzel. Seni yine gömeceğim. Birini gömeceğiz de.
Aa. Konuşma lan, sen anca yarrağını gömersin.
Seni var ya denizin en şeyine gömeceğim amına.
Sen yarrağını gömmüşsün öyle diyorlar ya.
Alamam Efe, araba dolu.
Sen yarrağını görmüşsün.
Bu ibneyle dolu araba.
Sen yarrağını gömmüşsün belli. Yarrağın yok senin artık ipne.
Aykut şimdi ne yapacağız biliyor musun?
İpne konuşma. Senin yarrağın yok.
Gel gel.
İpne konuşma. İpne çok konuşuyorsun.
Gel Aykut.
İpne ipne.
Aykut görüşürüz. Kendine iyi bak. CK atıyorum sana, tamam.
Görüşürüz ipnem. Ya ipnem benim. Hadi siktir. İpnem ben intihar etmeye gidiyorum.
Bir fotoğrafını çekeyim senin.
Hadi siktir amına git. Git la başımdan, sen niye benim başımdasın ipne?
Bak bana. Şşt. Şu tipe bak amına koyayım.
Ya konuşma lan, benim kafam senin götüne giriyor.
Gel buraya gel.
Sen pandik gibi uzamış bak, kafam götüne girdiğinden Tekirdağ köfteleri oluşmuş. Amına kodum seni. <laughs> Ya ben intihar edeceğim, ben kendim intihar edeceğim. Sen niye peşimdesin?
Gel lan gel, seninle dolaşacağız.
Ya bu ipne benim peşimi bırakmadı ya. Sen alay edilince senin zoruna gittiğinden mi peşimden geliyorsun amına? Git ya başımdan, alay etmeyeceğim seninle.
Al lan kendine gemi al hadi.
Yok almıyorum.
At lan kendine. At kendine amına koyarım.
Atıyorum. İpne hadi görüşürüz. Orospunun yanından duracağımı intihar ederim İpne. Hadi hadi eyvallah İpne. La oğlum bak senin götüne Tekirdağ köftesi kadar pandik atarım amına koyayım, kafalarında Tekirdağ köftesi çıkar.
Bunu sana bak doğru konuş. At.
Siktir git lan. Oğlum bir gitmiyor amına koyayım başımdan ya.